Ben seni neden mi sevdim? Ben seni bir okyanusun derinliğinde buldum da sevdim. Parlak bir inciydin benim için, paha biçilmez bir inci. Ben seni soğuk ve yağmurlu bir günde, seni düşünürken gülüşündeki sıcaklığın içimde dolup da beni sardığın bir anda seni sadece selvi boyun, siyah saçların ya da kara gözlerin, güzel bir yüzün var diye değil, fikirlerinle konuşmandaki güzelliğin ve benim o kor halde yanan yüreğimle sevdim. Ben seni derinden ve hissederek sevdim. Her kalp atışımda vücudumun dört bir köşesine yayıldığında, beni sardığında, her nefes alışımda ciğerlerimi işlediğini bilerek sevdim. Seni kış gecelerinin o soğuk yatağında birlikte uyuyup beni ısıttığını, yaz sıcağında uyumayıp sıkıntılarımda olduğunu ve rüyamda buluştuğumuz gecelerde sevdim. Seni ellerinden tutup kanımın kaynadığı, kalbimin yerinden fırlayacağını hissettiğim anlarda sevdim. O ıslak dudaklarının beni sevdiğini söyleyeceğin anları düşünerek sevdim. Ben seni o sensiz anlardaki boş ve değersiz geçen dakikalarda, kayıp zamanlarımızda seni arayıp bulamadığımda, çaresizlik içinde olduğum içki sofralarını dost bildiğim anlarda sevdim. Sen ne kadar uzak olsan da aramızdaki kilometreler nasıl çoksa ben seni o kadar yoğun ve o denli sevdim. Seni kalbimde yanan ateşin ile zihnimde oluşan hayallerin o ay parçası çehrenle, bana derinden bakan o gözlerindeki ışıltıyı göreceğim anlarda beklerken, kalbimin yanıp tutuştuğu anlarda gelip o bu ateşi alevlendirerek, bana sarılarak beni sevdiğini söyleyeceğin anları düşünerek sevdim. Korkuyorum hak ettiğim mutluluğu sana verememekten. Seni benim sevdiğimden fazla sevememekten korkuyorum. Senin sevgine layık olduktan sonra başkaları tarafından o sevgiyi kaybetmekten korkuyorum. Seni kazandım derken kaybetmekten korkuyorum. Aramızdaki maneviyat haricindeki uçurumlardan korkuyorum.
Senin kalbinin daha fazla kırmaktan korkuyorum. O temiz ve masum gözyaşlarını daha fazla akıtmaktan korkuyorum. Evet, korkuyorum. Seni kaybetmekten, seni daha fazla üzmekten. Sana kendimi ifade edememekten korkuyorum. Ya da yanlış anlaşılmaktan korkuyorum. Uçurumun kenarında yalnız kalmaktan korkuyorum. Dostluğuna doyamadan, ulu orta yalnız kalamadan korkuyorum. Dostluğuna doyamadan, senin yalnızlığına kalamadan korkuyorum. Yüreğimdeki o ince sızının bir gün çoğalmasında ve beni bir sarmasında korkuyorum. Sevgi denen güzelliğin bir gün beni terk etmesinden korkuyorum. Dostluğun ölüp yerine nefretin yeşermesinden korkuyorum. Korkuyorum evet, çünkü bir korkağım. Seni kaybetmekten ve seni daha fazla üzmekten. Bir çiçek misali ne ellemeye ne de koparmaya. Kıyamıyorum, uzaktan seyrediyorum çünkü seni daha fazla incitmekten korkuyorum. Ömrümde yaşadığım mutluluğu, huzuru sana yaşatmaktan korkuyorum. Sana kalbimden fazlasını verememekten korkuyorum. Sonunda sana gözyaşından başka bir şey bırakmamaktan korkuyorum. Seni sevmekten değil, dostluğunu suistimal etmekten korkuyorum. Seni kaybetmekten değil ve değerini bilmemekten ve yüce Rabbime hesap vermemekten korkuyorum. Belki de çok fazla korkuyorum. Çünkü ben ilk defa seviyorum. Seni bu kadar çok seviyorum.